Senem okulda bir araştırma yapacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Senem'in yapacağı bu araştırma için hazırlayacağı sorulardan biri olamaz? En sevdiğiniz renk hangisidir? Okulunuzda kaç öğretmen vardır? Gezmeyi en çok sevdiğiniz ülke hangisidir? Okumayı en çok sevdiğiniz kitap türü nedir? Şimdi A, C ve D şıklarına baktığımızda bunlar bir veri sorusu, anket sorusudur. Kişiden kişiye değişir. Ee, en çok sevilen renk hangisidir mesela? on kişi mavi demiştir, iki kişi kırmızı demiştir, bilmiyoruz. Ama B şıkkındaki soru anket sorusu veya araştırma sorusu değildir. Okulumuzdaki öğretmenlerin sayısı bellidir. Yani burada araştırılacak, öğrenilecek bir şey yok ki. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Müzik öğretmeni okula yeni kayıt olan öğrencilere bir enstrüman çalıp çalmadıklarını, eğer çalıyorlarsa hangi enstrüman olduğunu soruyor. Enstrüman çalanların verdikleri cevaplar aşağıdaki gibi defterine not alıyor. Buna göre bu verilere ait tüm grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Keman on dört, piyano altı, gitar yirmi, bağlama dört. Hemen A şıkkına bakalım. Evet, keman on dört, piyano altı, bağlama, gitar dört demiş. Hmm, yanlış vermiş, gitti. Keman on dörttü, gitti. Keman on dört, bağlama, piyano altı, gitar yirmi, bağlama dört. Evet, aradığımız cevap C şıkkında. D'ye de bakalım hemen. Keman on dört, piyano altı idi ama yirmi göstermiş. Yanlış. Cevabımız C şıkkı geldi. Bir restoran işletmecisi yemeklerinin beğenilip beğenilmediğine yönelik bir anket yapmak istiyor. İşletmecinin anketi aşağıdakilerden hangisine uygulaması daha uygun olur? Şimdi yemeklerinin beğenilip beğenilmediğini kime sorabilir? Tabii ki de aşçılara, ailesine ve garsonlara değil, müşterilerine sorması gerekir. Cevabımız C şıkkıdır. Buket'in kitaplığında roman, hikaye, anı ve şiir kitapları vardır. Kitaplığında on üç roman, dokuz şiir kitabı olan Buket'in anı kitaplarının sayısı diğer kitaplarından azdır. Hikaye kitaplarının sayısı tüm kitaplarının sayısının beşte ikisi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi Buket'in kitaplığındaki kitapların türlerine göre dağılımını gösteren sıklık tablosu olabilir? Şimdi önce kitaplığında on üç roman, dokuz şiir kitabı olması gerekiyor. Bu verileri bir kontrol edelim.
Hemen A şıkkına bakıyorum. on üç roman, dokuz şiir. Evet. A, B şıkkı gitti. C şıkkına bakıyorum. on üç roman, sekiz şiir demiş. Halbuki dokuz şiir kitabı vardı. C şıkkı da gitti. on üç roman, dokuz şiir kitabı. Evet, A ve D şıkları şimdilik duruyor. Bakalım. Hikaye kitaplarının sayısı tüm kitaplarının sayısının iki bölü beşi olduğuna göre. O zaman hemen A şıkkından başlayalım. A şıkkında bütün kitaplarının sayısı kaç ediyor bir bakalım. on üç, dokuz daha yirmi iki, sekiz daha otuz, dört daha otuz dört. otuz dört ama ben beşe bölemem ki. Yarım kitap veya çeyrek kitaptan bahsedemeyiz burada. Kitap dediğimizde bir bütün olarak almamız gerekir. Dolayısıyla A şıkkı da gitti. D şıkkını da ama kontrol etmek istiyorum. Gerçekten beşte ikisi hikaye kitaplarının sayısı ediyor mu? Toplayalım. on üç, dokuz daha yirmi iki, yirmi iki, on sekiz daha kırk, kırk, kırk beş daha kırk beş geldi. kırk beşi ne yapacağım? beşe bölüp iki ile çarpacağım beşte ikisini bulabilmek için. beşe bölersem kaç defa var? dokuz defa var. dokuz çarpı ikiden o halde kitapların, hikaye kitaplarımın sayısı on sekiz olmalı. Evet, gerçekten de öyle. Dolayısıyla cevabım D şıkkı. Bir halk eğitim merkezinde açılan resim, fotoğraf, seramik ve el sanatları kurslarına katılan kişilerin sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kurslara katılan öğrenci sayıları resimden yirmi dört, fotoğraftan on sekiz, seramikten on dört, el sanatlarından yirmi. Kursa katılan toplam öğrenci sayısını bir bulalım hemen. dört, sekiz daha on iki, dört daha on altı, elde var bir. iki, bir daha üç, bir daha dört, iki daha altı, bir de elde yetmiş altı kişi kursa katılmış. Peki bu kurslardan dördü el sanatlarından olmak üzere toplam on iki kişi ayrılıyor. Hmm. dördü el sanatlarından, o zaman el sanatlarının sayısı dört azalacak. Yani on altı olacak. Diğer sekiz kişi hangi gruptan ayrıldı, hangi kurstan ayrıldı henüz bilmiyoruz. Bakalım. Son durumda kurslara katılan tüm kişilerin bir bölü sekizi seramik, üç bölü sekizi resim kursunda olduğuna göre aşağıdaki sıklık tablolarından hangisi kurslardaki kişi sayılarının sayısını gösterir? Evet, burada şimdi on iki kişi, yetmiş altı öğrencimiz vardı. on iki kişi gruptan ayrıldı. Kaç öğrenci kaldı? altmış dört. Şimdi bunların kalanların bir bölü sekizi seramik kursuna kalmış. O zaman hemen sekize bölüp ne kadar kişi seramik kursuna kalmış onu buluruz. altmış dört. Peki seramik kursuna katılanların sayısını bulduk. sekiz. Ee, peki burada resim kursuna katılanların sayısı sekizde üçü demiş. O zaman sekiz ile üçü çarpmamız gerekiyor. Bunlar da resim kursuna katılanların sayısı. Peki son durumda bizim el sanatları kursumuz on altı olmalı. C ve D şıkları gitti, on altı değil. Seramik kursumuz sekiz ve resim kursumuz on altı olmalı. Nerede var? B şıkkında. Cevabımız B olacak. Bir çiftlikteki inek, koyun, tavuk ve keçi sayılarının toplamı üç yüzdür. Bu hayvanlarla ilgili olarak en az olan hayvan keçidir. En çok olan hayvan koyundur. Keçilerle tavukların sayılarının farkı ondur. Hmm, bu bilgilere göre bu hayvanların türlerine göre sayılarının dağılımını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi en az keçi, en çok koyun demiş. A şıkkına bakıyorum. Evet, en az keçi, en çok koyun. Doğru. B şıkkına bakıyorum. En az keçi sağlamıyor. Burada en az inekmiş. O zaman B şıkkı gitti. C şıkkına bakıyorum. En az keçi, en çok koyun mu? Evet. Bakıyorum. Keçilerin sayısı altmış, koyunların sayısı doksan. Evet, biri en az, biri en çok. D şıkkına bakıyorum. Keçilerin sayısı en az. Fakat koyunların sayısı en çok değil burada. Dolayısıyla D şıkkını da elerim. Şimdi keçilerle tavukların sayılarının farkı ondur demiş. Hemen A şıkkına bakıyorum. Keçilerimin sayısı altmış, tavuklarımın sayısı yetmiş. Aralarındaki fark ondur. Evet, doğru. Bir de C şıkkına bakalım. Keçilerimin sayısı altmış, tavuklarımın sayısı seksen. Aralarındaki fark on gelmedi. O zaman C şıkkını da eledik. Cevabımız A şıkkı geldi.